Q N B Finansbank Dijital Köprü'nün sunduğu Türkiye'deki KOBİ'lerin e-ticaret görünümüne bakacağımız ve en son trendleri konuşacağımız yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde sosyal medya ticaretinin büyümesinden mobil ticaretin yaygınlaşmasına, hızlı teslimat hizmetlerinin etkilerinden kadın girişimcilerin artan rolüne kadar birçok önemli konuyu ele alacağız. E-ticaret artık günlük hayatımızın ayrılmaz bir parçası ve çoğumuz için çevrim içi alışveriş artık normal alışverişten çok daha fazla bir hale gelmiş oldu. Daha doğrusu normal bir hale gelmiş oldu. E-ticaret biliyorsunuz internet üzerinden ürün ve hizmetlerin satışını ifade ediyor. Son dönemde sosyal medyada akım olan sorular var. Böyle bu mu ya da şu mu diye mutlaka denk gelmişsinizdir. Onu böyle yapsak sizinle şöyle, geleneksel ticaret mi, e-ticaret mi? Fiziksel mağaza mı, sanal mağaza mı? Hatta sanal kasiyer mi, fiziksel kasiyer mi? Kendi web sitesinden satış mı, pazar yerinden satış mı? E-ticaretle ilgili bu karşılaştırmaları, soruları daha da arttırabiliriz. Şimdi bir kahve alın, arkanıza yaslanın. Belki beni yolda dinliyorsunuz, trafikte dinliyorsunuz. Biraz daha dikkatli dinleyin. Ya da spor yapıyorsunuz ya da bir fitness salonundasınız. Belki de yemek yapıyorsunuz. Her nerede olursanız olun biraz daha dikkatli dinleyin. KOBİ'lerin e-ticaret görünümüne ve en son trendlere birlikte bakalım. iki binli yılların başlarından bugüne Türkiye'de e-ticaret teknolojinin ve tüketicilerin değişen ihtiyaç ve taleplerine göre sürekli değişken bir şekilde büyümeye devam etti ve devam ediyor. Özellikle pandemiyle oluşan yeni normal koşulları, hızla gelen zorunlu dijitalleşme ve artan online alışveriş talebi nedeniyle e-ticaret ekosistemi yüksek bir ivmeyle büyümeye devam etti. Bu büyüme gelecekte daha fazla büyüme beklentisini beraberinde getirse de şirketleri artan rekabetçi ortamda tüketici veri ve içgörü yöntemi gibi konularda bekliyor. Peki bu durum böyle mi devam edecek? Nasıl olacak? Gelecek yıllar hep merak ediliyor. Geçmişte neler yaşadık bunlar merak ediliyor. Belki istatistikler bize yol gösterir diye düşünüyorum. Gelin birlikte biraz istatistiklere bakalım. Türkiye'deki e-ticaret gelecek dönemde de giderek büyüyecek. Bu kesin. iki bin yirmi üç yılında yetmiş altı milyar dolarlık bir işlem hacmine sahip e-ticaret pazarının iki bin yirmi yedi yılında yüz otuz altı milyar dolara ulaşması bekleniyor. Bu da inanılmaz bir rakam.
Bu üç yıl içerisinde Türkiye'de e-ticaret pazarının yüzde yetmiş sekiz oranında da büyüyeceği öngörülüyor. Yani bunu gösteriyor. E-ticaretin yıllar içerisinde yükselen işlem hacmi e-ticaret gelirlerine de artan şekilde olumlu bir şekilde yansıyor. iki bin yirmi üç yılında on üç nokta sekiz milyar dolar gelirle kapatan e-ticaret sektörünün yüzde yetmiş dörtlük bir gelir artışıyla iki bin yirmi sekiz yılında yirmi dört nokta bir milyar dolarlık bir gelire ulaşması öngörülüyor. Bu rekor gelir artışı kategori bazlı incelendiğinde ise on bir nokta dokuz milyar dolarla elektronik, yedi nokta dört milyar dolarla moda ve bir nokta yedi milyar dolarla güzellik ve kişisel bakım sektörlerinin pastanın büyük bir kısmında yer alması beklenmekte. Türkiye'de tüketicilerin online alışverişe olan ilgisi giderek artıyor. iki bin yirmi sekiz yılında online alışveriş yapan çoklu kullanıcı sayısının iki yüz on iki milyon kişiye erişmesi bekleniyor. Bu rakam da gerçekten çok ciddi. En çok kullanıcı trafiğinin ise iki bin yirmi sekiz yılında moda, gıda ve medya sektörlerinin sağlaması öngörülüyor. iki bin yirmi dört Statista istatistiği bunu söylüyor. Bu Türkiye nüfusu üzerinden yaklaşık bir hesap yapıldığında kişi başına ortalama iki defadan fazla online alışveriş yapılacağını gösteriyor. Ki eminim ki şu anda beni dinleyen sizler, ben de dahil, ikiden çok daha fazla online alışveriş yapıyoruz. Bu bile bana biraz az gibi geldi. Bu rakamlar elbette kullanıcı sayısında yüksek bir büyümenin işareti olmakla birlikte iki bin yirmi üç yılındaki projeksiyonlara göre iki bin yirmi yedi beklentisi iki yüz altmış milyondu. Yine bu istatistiği Statista iki bin yirmi üç yılında yaptığı istatistikle belgeledi. Bu durum kullanıcı sayısında kırk sekiz milyonluk bir beklenti azalması anlamına gelmekte. Rakamlar ve gelecek projeksiyonları e-ticaret hacminin ve kullanıcı sayısının önümüzdeki beş yılda hızla artacağını gösterirken KOBİ'lerin bu fırsatları yüksek karlılığa ve rekabet avantajına dönüştürmesi gerekiyor. Yine geçtiğimiz yıl içerisinde karşıma çıkan bir rapora göre, TÜSİAD'ın hazırladığı bir yol haritasına göre iki bin yirmi üç yılında TÜSİAD'ın KOBİ'lerle ilgili çalışmasında şöyle bir harita, yol haritası sunulmuştu. bir. KOBİ'lerimizin dijital dönüşümün tamamlanmasını sağlayacak teşvik ve destek mekanizmalarının yeniden yapılandırılması önemli. iki. Dijital iş yapış şekilleriyle uyumlu hukuki altyapı ve çevik düzenleme mekanizmaları oluşturulmalı, mevzuat alanlarında KOBİ'lerin güçlendirilmesine yönelik düzenlemeler yapılmalı. üç. Dijital ekonominin iş dünyası ve toplumsal yaşamda tabana yayılabilmesi için yeni nesil teknolojiyi üretecek iş gücü ve dijital yetkinliği yüksek bir toplum vizyonuna ağırlık vermeliyiz. Bu doğrultuda temel seviye teknoloji yetkinliğini genç nesilde yaygınlaştırmalı, yeni nesil teknoloji odaklı eğitime ve teknoloji araçlarına erişimi yaygınlaştırmalıyız. Çalışanların dijital yetkinliklerine de sürekli yatırım yapmalıyız.
KOBİ'lerin yapması gereken ne çok şeyden bahsettik aslında. KOBİ olmak, bir işin başında olmak her anlamıyla zorlu bir süreç olabiliyor. Tüm bu yeni trendlere uyum sağlarken bir yandan satışlar, bir yandan pazarlama, bir yandan muhasebe derken süreçler çok karmaşık bir hal alabiliyor. E tabi bir de finansman bulma konusunda da desteğe ihtiyaç duyulabiliyor. Hepsini bir arada sunan bir platformdan bahsetmek istiyorum. KOBİ'ler Q N B Finansbank Dijital Köprü platformuyla bu ihtiyaçlarına kolayca erişebiliyorlar. Örneğin platform üzerinden hem bankacılık işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar, hem de platform içinde her firmanın e-ticaret, e-fatura, lojistik, insan kaynakları gibi farklı farklı konulardaki süreçlerini hızlandıracak yirmiden fazla dijital çözüm bulabiliyorlar. Ve bu çözümleri ücretsiz ya da piyasaya göre en avantajlı indirim oranlarıyla kullanarak maliyet avantajı da yakalayabiliyorlar. Kulağa güzel ve avantajlı geliyor, değil mi? Daha somut örnek vermem gerekirse, diyelim ki e-ticarete başlamak istiyorsunuz. Dakikalar içerisinde web sitenizi kurabiliyorsunuz. Dünyaya açılmak istiyorsunuz, hemen farklı alternatiflerde lojistik teklifleri alarak en güvenilir şekilde lojistiğinizi yapabiliyorsunuz. Ya da diyelim dijital pazarlama yaparak firmanızın çeşitli platformlarında sosyal medyada öne çıkartmak istiyorsunuz. Onu da dijital köprü platformundan tek bir tıkla halledebiliyorsunuz. Her KOBİ'nin mutlaka bir göz atması gerektiğini düşünüyorum. Detaylı incelemek için Q N B Finansbank slash dijital köprü web sayfasını ziyaret edebilirsiniz ya da podcast'in açıklama kısmına koyduğum linkten ulaşabilirsiniz. E-ticaret sektöründe yeniliklere adapte olmak için gerçekten güzel bir destek. Yenilikler demişken son dönemin e-ticarette yükselen trendlerine bakalım. Sosyal medyada e-ticaret son dönemde yükselen trendlerden biri. Sosyal medya platformlarına alışveriş özelliklerinin eklenmesi sosyal medya ticaretini önemli ölçüde büyüttü. Artık Instagram, Facebook ve TikTok gibi platformlar sadece sosyalleşme değil aynı zamanda alışveriş yapma alanlarına geldi. Bu da önümüzdeki dönem içerisinde bu alanların çok daha fazla kullanılacağını gösteriyor. Eğer hala siz de e-ticaretle uğraşıyorsanız ve denemediyseniz sosyal medya üzerinden ticareti mutlaka denemeniz gerekiyor. Hatta henüz başlamadıysanız bile belki başlamak için güzel bir alan, güzel bir yer olabilir diye düşünüyorum. iki bin yirmi iki yılında küresel sosyal medya ticaret gelirlerinin yedi yüz yirmi dört milyara ulaştığını biliyoruz ve iki bin otuza kadar da bu rakamın altı trilyon dolara ulaşması bekleniyor.
Bu pastadan pay almak gerçekten çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Türkiye'de sosyal medya kullanımı son yıllarda en yüksek seviyelere ulaşmış durumda. Yine iki bin yirmi iki istatistiklerine göre altmış yedi milyondan fazla sosyal medya kullanıcısı var. Bu da nüfusun yüzde seksenini oluşturuyor. Bu trendin devam etmesiyle birlikte Türkiye'de sosyal ticaret potansiyeli de büyüyor. Peki burada ne gibi fırsatlar ve stratejiler var diye soracak olursanız, sosyal medya üzerinden ticaret yapmak markaların tüketicilere ulaşmasını kolaylaştırıyor. Küçük ve orta ölçekli işletmeler için bu pazarlama bütçelerini daha verimli kullanma ve daha geniş müşteri kitlesine ulaşma fırsatı sunuyor. Son yıllarda yükselişte olan bir başka trend mobil ticaretin yükselişi trendi. Mobil ticaret e-ticaretin önemli bir parçası haline gelmiş durumda. Türkiye'de mobil ticaret hızla yaygınlaşırken mobil ticaret pazar büyüklüğünün iki bin yirmi üç yılında on iki milyar dolara yaklaşık ulaştığını biliyoruz. iki bin yirmi dört yılında da bu rakamın on iki milyarın çok daha üzerine çıkacağı bekleniyor. iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında Türkiye'deki e-ticaret işlemlerinin yüzde yetmiş altısı mobil cihazlar üzerinden gerçekleştirildi. Bu işlemlerin yüzde altısı mobil web siteleri üzerinden, yüzde yetmişi ise mobil uygulamalar üzerinden yapıldı. Türkiye bu oranlarla dünya ortalamasının çok çok önüne geçmiş durumda ki zaten dijital dünyaya adapte olma konusunda bizim biraz daha yetkinliklerimiz, yeteneklerimiz diğer ülkelere göre çok daha fazla. Gelecek öngörülerine baktığımızda mobil ticaretin önümüzdeki yıllarda da daha da büyümesi bekleniyor. İşletmelerin bu trendi yakından takip etmeleri ve mobil platformlara gerçekten yatırım yapmaları gerekiyor. Son yıllarda bir başka önemli trend hızlı teslimatın yükselişi ki ben de kendim bir hızlı teslimat kullanıcısı olarak özellikle bir kitap sipariş ettiğimde ya da herhangi bir şey sipariş ettiğimde e, ticaret sitelerinden onun yirmi dört saat içerisinde elime ulaşmasına çok özen gösteriyorum, önem veriyorum. Alırken de bu tercih sebebim oluyor. Bilmiyorum sizin nasıl? Çevrim içi perakende talebi ve hızlı teslimat için artan tüketici gereksinimleri hızlı ticaretin önemini gerçekten arttırmış durumda. Geleneksel e-ticaret modellerinde ürünlerin teslimi günler, bazen bulunduğunuz lokasyona bağlı olarak haftalar sürerken hızlı ticaret sayesinde teslimatlar saatler veya dakikalar içerisinde artık yapılabiliyor. Bu da çok önemli bir hale geliyor. Küresel e-ticaret lojistik pazarının iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılları arasında yıllık yüzde sekiz nokta altı oranında büyümesi ve iki bin yirmi beş yılında beş yüz elli yedi milyar euroya ulaşması bekleniyor. Hızlı ticaretin bu büyümede önemli bir rol oynayacağı kesin. Peki tüketici beklentileri nedir burada? Tüketiciler artık hızlı ve güvenilir teslimat hizmetleri bekliyor. Kendimizden pay biçelim. En azından ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Bu da işletmelerin teslimat süreçlerini iyileştirmeleri ve lojistik ağlarını güçlendirmeleri gerektiği anlamına geliyor. Bu konuda da KOBİ'lerin kesinlikle ya da e-ticaretle uğraşanların yatırım yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bir başka trend kadın girişimciler ve KOBİ'ler. Kadın girişimcilere biz Türkiye olarak gerçekten son yıllarda çok çok önem veriyoruz. Kadın girişimcilerin rolü günden güne artıyor. Geçtiğimiz günlerde P W C'nin ve Amazon'un ortak yayınladığı bir rapora göre Türkiye'de kadın işletme sahiplerinin oranı iki bin on dörtte yüzde on iki iken iki bin on sekizde yüzde on yediye çıktı. Bu artış kadınların iş dünyasındaki yerini sağlamlaştırdığını gösteriyor. Özellikle son yıllar içerisinde benim de tanıştığım kadın girişimcilerin yaptığı başarılı çalışmalar gerçekten beni hem çok sevindiriyor hem de hayretler içerisinde kalıyorum. Çünkü bazen çok cesaret edilesi şeyler değil, gerçekten hepsini takdir ediyorum. Pandemi döneminde Instagram'daki kadın KOBİ'lerin yüzde doksan iki arttığı gözlemlenmiş. Ayrıca Facebook girişimcilik gruplarının yüzde elli birinin kadınlar tarafından oluşturulduğunu biliyoruz. Bu kadın girişimcilerin sosyal medyayı nasıl etkin bir şekilde kullandıklarını ve işlerini burada, yani sosyal medyada nasıl büyüttüklerini gösteriyor. Kadın girişimciler için sunulan destekler ve fırsatlar birçok ülke tarafından sunulmuş durumda ve artarak devam ediyor bu. Bu destekler kadınların iş dünyasında daha aktif rol almalarını sağlıyor ve ekonomiye olan katkıyı da oldukça arttırıyor. Bir başka önemli trend iki bin yirmi dört yılı içerisinde çok fazla konuştuğumuz ve konuşmaya devam edeceğimiz değişen tüketici davranışları ve sürdürülebilirlik olacak. Sürdürülebilirlik tüketiciler için giderek çok daha fazla önem kazanıyor, önemli hale geliyor. Türkiye'de tüketicilerin yüzde elli beşi alışveriş yaparken markaların kullandığı ambalaj miktarını dikkate alıyormuş. Bu markaların çevresel etkilerini gözden geçirmeleri gerektiğini gösteriyor. Tüketiciler üretim süreçlerinin etik ve adil olmasına da önem veriyorlar. Fabrika ve nakliye personelinin çalışma koşulları, tedarik zincirinin sosyal boyutları alışveriş kanallarında etkili oluyor. Bir de tabii artık markaların sorumlulukları da çok fazla artmış durumda. Tüketicilerin artan hesap verilebilirlik beklentileri markaların daha şeffaf olmalarını ve sosyal sorumluluk projelerine yatırım yapmalarını gerektiriyor. Kısaca Türkiye'de ve dünyadaki KOBİ'lerin e-ticaretteki yerini ve son trendleri özetlemeye çalıştım.
Son dönem içerisinde yapmam gereken yayınlardan biriydi bu yayın. Ve istatistikler tabii gelecek dönemlerde değişecek ve o istatistikleri de yeni bölümlerle birlikte sizinle paylaşacağım. Bugünkü bölümde Türkiye'deki e-ticaret ve KOBİ'lerin görünümüne, e-ticaret trendlerine baktık. Sosyal medya ve mobil ticaretin yükselişi, hızlı teslimat hizmetlerinin önemi, kadın girişimcilerin artan rolü ve değişen tüketici davranışları gibi konuları kısaca değerlendirdik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde farklı bir bölümle, farklı bir konuyla yeniden karşınızda olacağım. Sorularınız ve önerileriniz olursa her zaman olduğu gibi bana aykut et dünya trendleri nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu bölümde sunduğu katkılardan dolayı Q N B Finansbank Dijital Köprü'ye de teşekkür ediyorum. Yeni bölümde buluşmak üzere.